Merhaba, bu yayında biraz yalnızlıktan söz etmek istiyorum. Yalnızlık nedir? Kişinin kendisini herhangi bir konuda tek başına hissetmesidir. Ancak bir haberim var. İnsanlar teknik olarak asla yalnız olamazlar çünkü büyük ihtimalle yaşadıkları şey her neyse benzerini yaşayan dünyada milyonlarca kişi vardır. Ancak hayatı iyi okuyabilen bireyler bunun böyle olduğunu çok iyi bilirler ve dolayısıyla da bu manevi yükü omuzlarında hissetmezler. Kendilerini daha ağır ve daha üzgün hissetmezler. Kişinin kendisini sevdiği bir insandan uzakta hissetmesi veya istediği bir durumdan uzak olması yalnızlık hissini ortaya çıkarabilir. Ancak söylediğim gibi yalnızlık sadece tek bir kişiye mahsus bir durum değildir. İnsanlar bazen baktıkları zaman şöyle düşünebilirler. Eğer hayatı okuma konusunda biraz puslu bir güne denk geldilerse, pencerelerde ışıklar yanıyor, herkes çok mutlu, herkesin işleri yolunda, herkes kendini çok iyi hissediyor ama sadece kendisi öyle kötü hissediyor. Halbuki durum böyle değildir. Bunu belirtmek istiyorum. Bir de yalnızlığın ardından ortaya çıkan bir kaygı durumu olabiliyor. Bu kaygı durumu eğer iki hafta süreyi aşıyorsa o zaman bir uzmanla görüşmek faydalı olabilir. Çünkü bu bir alışkanlık haline gelmiştir. Nasıl bir alışkanlık haline gelmiştir? Bilimsel olarak baktığımızda bir sorun iki haftayı aşıyorsa orada bir uzmanla görüşmek veya bu olayı iyileştirme sürecine götürmek için insanın elinden gelen şey her neyse onu yapabilmesi, iyi manada şeyler yapabilmesi önemli. Ve şöyle bir şeyden söz etmek istiyorum. İnsanlık tarihine bakalım. Hekim yetiştiren bir uzmanın kitabında okumuştum. İnsanlık tarihi eğer bir yıl olarak düşünülürse, bizler şu anda teknoloji çağında o bir yılın son bir saatindeyiz. Saat yirmi üç gibi düşünebiliriz. Bizler şu anda o saatlerdeyiz ve bunun öncesinde yer alan insanlık tarihindeki alışkanlıklar ilkel beyinde var ve ilkel beyin buna göre hareket ediyor. Mesela insanların herhangi bir şey yapmak istemeyişlerinin nedeni büyük ihtimalle ilkel beyinde yer alan bu alışkanlıklardan ve işlenmiş olan bu durumdan ileri gelebiliyor. Neden? Çünkü düşündüğünüz zaman en eski yerleşim birimlerinden biri olan mağaralarda yaşayan insanlar, avcı toplayıcı olan insanlar dışarıya çıktıklarında kendilerine göre bir besin bulduklarında o zaman ne oluyor? Besinle birlikte enerji artıyor. Ancak dışarıya çıktıklarında o besini bulamadıkları vakit o zaman kendilerine yeni bir enerji kaynağı bulamamış oluyorlar. Dolayısıyla bünye onlara diyor ki şimdi sen dışarı çıktığın zaman aradığın şeyi bulamayacaksan o zaman enerjini boşa harcamak çok da iyi bir fikir değil. Dışarıya çıkma, insanlarla görüşme. Bu döneme geldik.
Boş ver ne de olsa ile başlayan olumsuz cümleler, zaten ile başlayan olumsuz cümleler fısıldanmaya başlar bünyenizde. Dolayısıyla da insanların örneğin kendilerine göre bir iş bulamadıkları zaman daha fazla dışarıya çıkmak istemeyişlerinin nedeni burada saklı olabilir. Veya herhangi bir sosyal ortama girmek istemeyişlerinin nedeni burada saklı olabilir. Yani ilkel beyindeki o enerjinin yeterince yerine getirilemeyişi, artmayışı kişinin hareketlerinin azaltılması yönünde bir etkiye neden olmuş olabilir. Bunu da söyledikten sonra şunu belirtelim. Yalnızlık dediğimiz gibi bazen e, mevsimsel bir durumdur. Yani e, kişinin bazı şeyleri görmesi için, hayatın anlamını daha iyi hissedebilmesi için o yalnızlığı da yaşaması, ardından da sahip olduğu zenginliklerin farkına varması gerekiyor olabilir. Bu da insan için harika bir durum demektir. Sağlıklı ve mutlu günler.